Hayda. Ankaragücü şampiyonluğa geliyor bugün. Ne diyorsun?
Kardeş şampiyon vallahi bardak da boş, nasıl şampiyon olacağız onu da bilmiyoruz. Şampiyon olursak ne yapacağız? Kızılay'ı Bardak
Bardak dolacak.
Yalnız bu şampiyonluk nasıl?
absürt dol. Senin bir dakika bir dur, küfür etme kardeş. Kardeş absürt olacak. Buna viski absürt olacak.
Absenti nereden buluyor?
Ben absente 4 tane klibim var. 5.yi çekeceğim. Çektim de şimdi yüklüyorum kardeş biraz sonra.
Tamam.
Şimdi kardeş şampiyon olursak biz de bilmiyoruz. Sen biliyor musun?
Ben ne bilmiyorum bak, bu şampiyonluk nasıl kutlanacak biliyor musun? Bu kupayı nasıl
Kimse bilmiyor.
Ona sorma,
kaldıracağız?
Biz de nasıl çekeceğimizi bilmiyoruz.
bana sor. Anana sor, anana. Bana sor.
Tamam, nasıl kutlanacak şampiyonluk?
Kardeş vallahi biz de bilmiyoruz. Sen biliyor musun?
Bilmiyorum, biz de çekmedik.
Kardeş absint'i şimdi Hasan biz yani Hasan yani absent da yok.
Absent oran kaç? Benim için önemli olan.
%90, 90,
%80-99.
99'u nereden buluyorsunuz abi?
90 Kıbrıs'tan dışarıdan geldi.
Etil alkol %100. Absent %99 kardeş. Biz absentle viskiyi karıştırıyoruz, %100'e yapıyoruz.
Dışarıdan Kıbrıs'tan geldi Çekoslovakya.
Irak'tan geldi oğlum, Irak'tan geldi, Irak'tan.
Ceren Otlu.
Irak'tan mı geldi kardeş? Biz absint'i koyuyoruz kardeş, içiyoruz. Benim 5 tane klibim var. 6.yı çekiyorum, 10 dakika oldu çekeli.
Berker, onları buluyoruz, onları da ilave ediyoruz.
Aynen bak adam sarı kurt.
Şimdi soru neydi kardeş? Lafı karıştırıyor.
Absentin alkol oranında kaldık en son.
Şimdi kardeş şampiyondan absente nasıl geldi onu anlamadım.
<laughs> Ben anlamadım. Elde bardak olunca öyle geldik.
Bardak boş, bu bardak.
Bardak boş. Bu bardak boş, içemiyoruz bak.
Bu bardak dolacak.
Boş boş.
Bu bardak dolu, bu bardak, bu şampiyon bu bardak
İçemiyoruz.
Kaç kişi olacak?
dolacak.
Bugün statta kaç kişi olacak?
20 bin olur. 20 bin olur.
Vallahi fark etmez, ben tek başıma yeterim kardeş. Sahaya girerim.
Aynen.
Ne yapayım, kendimi keserim. Ne yapayım kardeş? Yani %100 şampiyon olacağız da ne yapayım kardeş? Sahaya mı gireyim? Kendimi mi keseyim? Ne yapayım?
Girme, girme, girme.
Yapma yapma yapma
Bana onu söyleyin.
Girme, girme.
hayatım, yapma yapma.
Kendini kesme, sahaya da girme.
Tamam mı kardeş? Şampiyon olacağız mı? Sen
Olacak.
Olacak tabii.
söyle.
Sen inanıyor musun?
Ona geldik.
Kayseri'yi bugün yeneceğiz mi Erciyes'e?
Ona geldik. Kaç
Umut sen gel.
Bak
Bak bu çirkin.
farkla yenecek?
6 attılar geçen hafta. Biz atabilir miyiz?
Bir de şu an...
Ya.